4+1 dubleks dairemiz Darıca SIRASÖĞÜTLER Mahallesi'nde. Mutfak, çok geniş bir salonumuz var burada. Bu şekilde yaklaşık 25 metrekare civarında vardır. Böyle bir balkonumuz var. Alt katın salonunda. Alt kattaki odamız bir tanesi bu şekilde. Alt kattaki ikinci odamız alt katın yatak odası. Bu şekilde. Burada bir alaturka tuvaletimiz bulunmakta. Merdivenin altında denk geliyor. Merdivenlerimiz ahşaptan yapılmış durumda. Üst kata çıktığımızda hemen karşımızda banyo mevcut. Banyo dolabımız, duşakabin, alafranga tuvaleti. Üst kattaki salon olarak kullanılabilecek bir odamız var. Yatak odası da olabilir. Ebeveyn banyosu da var burada çünkü. Bu şekilde. Buradan aynı zamanda terasa çıkışımız var. Terasımız gayet geniş. Şöyle. Önü full açık. Osman Gazi Mahallesi'ne kadar görülebiliyor. Böyle. Diğer odamızdan yine terasa çıkış var.
Bu şekilde. Üst kattaki ikinci odamız. Bu da gayet güzel, kullanışlı, geniş. Teras çıkışımız. Dairemiz bu şekilde. 4+1 dubleks daire. Yaklaşık 180 metrekare civarında. Darıca SIRASÖĞÜTLER MAHALLESİ'NDE açık otoparklı. Darıca tren istasyonuna yürüme mesafesinde gayet geniş, güzel, kullanışlı bir daire.